Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar, yıldız puanıyla mega kutu açacağız. Sonra boss savaşı oynayacağız. Öyle işte. Birinci kutumuz. Şu an evet, jeton birinciyi bir alalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Dynamite'ı da aldım. Çekecektim ama çekemedim. Bakalım yıldız puanıyla mega kutu. Ve arkadaşlar mega kutumuz geliyor. İnşallah karakter çıkar. Sonra da arkadaşlar çıkan karakter olursa onunla da oynayacağız arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar bir de yıldız puan kasma videoları da istiyorsanız güzel bir like atın arkadaşlar. Bir de şimdi açıyoruz. Açtım. Az karakterim var. Hadi çıksın. Çıktı. Ne çıkacak arkadaşlar? 6 yazınca çıkıyor. 12 Carl. 23 Daryl. 29 Jessie. Takımımı da iyi güçleniyor. 50 Bull. Ve şansı yanım söylüyor. 50 Barley açtım. Rosa çıkıyor arkadaşlar. Çok sevinemiyorum çünkü bir ender bir savaşçı. Oradan efsane çıkarsa güzel olacak. Tamam mı? Bunu böyle
Rosa is my name, Botany's my game.
karakterim var. 2500 Önce arkadaşlar isterseniz neden efendim? Tekrar bir oynayalım. Bir de arkadaşlar Colt'un şeyini de çıkarttım. Aksesuarını. Yani o yüzden çok iyi oluyor. Yani Colt'un aksesuarı güzel değil ama yani buradan da biraz güzel kasarız arkadaşlar. Sonra kutu açarız. Arkadaşlar bu arkadaşlar bir de Sprout hilesi var. Burada köşeye götürüyorsunuz. Sprout işte şöyle. Yanında bilenler varsa yorumlara yazsın.
Check out my guns!
Arkadaşlar şimdi robota saldırıyor. Saldır saldır. Arkadaşlar videoları gerçekten de çekeceğiz arkadaşlar. Biraz geçtikten sonra yani veya bugün. Şimdi bir görevi arkadaşlar bugün. Bugün doğum günüm arkadaşlar. Bugün
No way!
Salı mıydı? Yok, pazartesi.
Have mercy!
Dediğim anda öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar sonra
Watch out! Here I come!
bana vurma ya. Vurma bilmiyorum. Bir de kardeşimle de videoların gelmesini istiyorsanız güzel bir beğeni patlatın abi.
Bullet storm!
Şimdi olan
Hey, watch it!
Bullet storm!
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Too pretty!
Arkadaşlar şimdi ben öldüm az önce düştüm. 8 saniyem var. Bizde 2 kişi kaldı şu anda. Arkadaşlar normal geçeriz. Normal basit.
Too pretty for pain! Bullet storm!
Şimdi benim en sevdiğim karakterlerden biri. Bir dakika 500 kupa yaptım. Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Tek biliyor musun? Neyse ben vurana kadar adamlar alıyor. Arkadaşlar adamlar alıyor onu. Yani ultisi de boşa gidiyor. Böyle
This is too easy!
gerçekten. Böyle siz de en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazın. Hemen buna basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 ölüm hemen dedim.
No way!
Böyle bir işe yarayabiliyor arkadaşlar.
Bullet storm!
Ve normali geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buradan da 60 aldık.
Brawn and beauty.
Bir kutumuz oldu. Şimdi güvenli merkezleri Rosa ile oynuyoruz.
Weed is my name, botany's my game.
Arkadaşlar böyle düşük kupalarla oynadığınız gibi bildiğiniz gibi hep birinci olabiliyorsunuz. Böyle yüzlere kadar çıktığınızda yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Time to take care of the weed.
Biz ölüyoruz. Şöyle bir şey şöyle bir seviye.
Wait a minute!
Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar vuramıyorlar.
Ready for composting.
Ben şuradaki kutuları da alayım. İnşallah hemen mesela şuraya kalırız da.
Leave me alone.
Allah! Arkadaşlar az önce bir şeyler denedim ama.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Şurada bir kutu var. Beş büyük olduk iyi. Benim olsam bile 7000 canlı ya. Şunu aldık mı biter. Bir de şu kutuyu aldık. Evet. Oynuyoruz kardeşim ya.
We don't have to be, darling.
Hadi arkadaşlar.
Alabilir. Bu da 70 abi. Arkadaşlar abone olmayı beğenin. Özür dilerim. Sınavını sağ yapıyorsunuz. Ne diyorum? 74 aldık arkadaşlar. O başka olsaydı 88 alabilirdik.
Time to take care of the weeds.
74. İki kutu mu oluyor? Evet, iki kutu oluyor. Ben biraz arkadaşlar oynayayım, kutuları kasayım, geliyorum. Arkadaşlar çok keyifli arkadaşlar. Ama arkadaşlar yani güzel bir video olacak. Merak etmeyin. Biraz kasarım. Şu koşu de benim hoşuma gidiyor.
Time to take care of the weeds.
Arkadaşlar kaç kupa olduk? Bir dakika. 2600 sıradaki altınları alalım. Arkadaşlar beğeni gelirse 3000'e de katlayacağız arkadaşlar. Bundan bilgisi verilmiş alalım. Arkadaşlar ben şuraya bir 4 kutu bir yapayım arkadaşlar. Geliyorum, tamam mı? 4 kutudan sonra da yani yapalım. Ya da arkadaşlar şöyle mi yapsak? Kutuları başka bir bölümde açalım. Beraberken. Yani başka bir bölümde. Bu bölümde kasalım arkadaşlar. Şöyle bir durum olsun mu? Bir de başlıkta gördüğünüz gibi mega kutu açıyoruz. Savaş topu mu girdim? Evet. Burası arkadaşlar şey.
Don't mess with the
Bunun yeri böyle. Burada olanlar burada oynasın. Mükemmel bir harita oyun. Evet. O adamlar geçiyorlar, geliyor, geliyorlar, geliyorlar. Gelme kanka, gelme ya. Golü yiyemedik değil mi? Arkadaşlar şöyle yumruk dibine gelen böyle olur. Abi. Arkadaşlar ne yazık ki. Yani bittim gitti.
Don't mess with the bull!
Adamlar ekrana şey yok adamlar. Şöyle bir Ya ben seni öldürecektim. Ne oluyor ya? Yedik galiba. Ama geçtim abi. Oraya geçtim geçtim ben geçtim geldim. Abi vuramadım. Adamlara yenildik. Zaten ben bunu yani sevmeseydim 12 rütbeyi getirdim.
I'm in charge.
Ve Dynamite'ı seve seve seve. Maçta görüşürüz. Arkadaşlar maça Poco'ya girdim. Aa abi sen salak.
Give me a beat.
Abi ben gerçekten vursana bak. Neyse. Arkadaşlar zaten videomu geçiyorum. Kendi kendime. Ama yani yaptırırsam olur. Arkadaşlar gol attık. Şu anda 10 dakika oluyor. Adamlar dalıyor dalıyor. Bir şey yok artık. Gelme gelme gelme. Rosa ya Rosa. Rosa benden çok uzakta. Arkadaşlar ulti atıyorum. Süper meydalı bunu yaptı. Ulti attı. Ama o gol buraya gelecek. O gol buraya gelecek. Attık böyle. Attık böyle. Yine de kazandık. Vallahi. Arkadaşlar üçlü modlarda en sevdiğim yer savaş topu. Yani orası çok güzel bir yer. Şimdi arkadaşlar teke geçelim. Arkadaşlar size bir de Dynamike'la oynayayım dedim. Son iki elimiz arkadaşlar. Bana daldı yine. Direkt, direkt bana daldı. Abi bir seviyeyim. Bir pro. Adamı noklayacağım bakın. İzleyin abi. Ama adamı noklayacağım. Adamı noklayacağım. Noklayacağım. PUBG geldi aklıma. Ya! Oğlum dur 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 dur. Sallıyorum kafadan. Ben biraz arka adamlara dalacağım ki videonun şey konsepti falan olsun da. Abi pro beni aldı. Sonra pro senin mutlu. Abi adam pro çıktı. Adam pro çıktı Rıza baba. Arkadaşlar kutuları açalım. Evet.
Birdie, birdie, birdie.
Sonra tek tek falan geliyor. Kutuları açalım. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Basıyoruz. İlkinden çıkmadı. İkincisinden çıkmadı. Üçüncüsünden çıkmadı. Bir tane Rosa çıktı arkadaşlar. Başlığa da bakabilirsiniz. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız yani mega kutuları da ileride taşla falan açabiliriz arkadaşlar. O yüzden yıldız puanı katlı zaten. O yüzden arkadaşlar kanala abone olun. Destek verin ve beğenin arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın.